Bitti mi? Ne? Bitmedi. Patron çıldırdı. Tatlı geliyor. Tatlı.
Ne diyorsun ya?
Baba o güzel baklavacı var ya, oradan al.
Anne gerçekten mi?
Heyecanlı mıyız?
Tabii.
Babacığım.
Sağ ol kızım. Evet, madame monsieur. Elimde test sonuçlarımız. Hazır mıyız? Şimdi öncelikle Yağmur'a teşekkür edelim. Bugün bütün gün testlerimizin sonucunu değerlendirdi. Bu işle uğraştı.
Yalnız bunlar testin yazılı kısmı. Bir de uygulamalı kısmı var ama bunlar da fikir verecektir bize.
Hazırsak başlıyorum. İlk test sonucu kime aitmiş? Anneme. Puanınız 5.
Tabii. Benim test çaya düştü evladım. O yüzden hepsini okuyamamıştır Yağmur kızım.
Evet, okuyamadım. Bayağı bir çaya batırılmış gibi babaanneciğim.
Sırada Sayın Kerami Pamuk var. <laughs> Babacığım. Puanınız 3.
3 mü? Hadi ya. Eskiden hepsini sallayınca 25-30 verirdi. Sayılmaz o, sayılmaz. 3. Ne 3?
Sayılmaz evet dedi. Yani sistem ölçememiş o derece. Yani belli bir puanın altında farklı testler öneriliyor.
Evet. Diğer bir isim Benim meleğim, fıstığım, Damla. Damla'nın puanı 70. Nasıl? Nasıl? İyi mi bu? Kaç lazımdı Damla'ya?
Babacığım tabii ki çok iyi. Yani dikkatlice bakınca Damla son 12 soruyu silmiş, cevapları değiştirmiş. Eğer değiştirmeseydi Damla 120 alıyordu.
120 mi?
Ya.
Oo, şaşırdım ama inandım. <laughs> Çünkü Damla bu Damla. Ay kıza bak ya. Biz yanında kendimizi kötü hissetmeyelim diye cevapları değiştirmiş ya.
Özür dilerim babacığım.
Aa, ne özrü kızım, biz sana çok teşekkür ederiz bizi harcamadığın için.
Yani.
Ve sırada günün beklenen ismi. Oğulcan. Yuh. Full çekmiş.
Vallahi hepsi doğru cevapların.
Aa, testte bir yanlışlık olmasın yavrum.
E yuh artık anne ama ya. Hiç mi güveniniz yok bana?
Yok yavrum var da.
Anneciğim yanlışlık yok. Tam puan aldı çocuk anne.
Yani yalan olmasın. Sorular çok kolaydı. Sanki hepsini daha yeni öğrenmişim gibi. Takır takır çözdüm hepsini. Aptal değilmişim demek ki. Gel.
Aslan oğlum benim be.
Annem. Biraz ince ama bu da kitap sayılır.
Ya biz ne yapıyoruz?
Nasıl ya?
Biz ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz biz?
İşte Oğulcan'a geri zekalı olmadığını ispat ettik.
Ya diyelim ki şimdi ölçtük. Oğulcan'ın testi, yani puanı düşük. Düşük çıktı. Ne olacak, biz artık Oğulcan'ı sevmeyecek miyiz?
Aa, olur mu öyle şey? Seveceğiz tabii.
O ne demek oğlum? Olur mu öyle şey? Aa.
Ya da misal diyelim ki Ben Aslı'dan zeki çıktım. Ne olacak benim Aslı'ya olan aşkım mı bitecek?
Nerede? Keşke.
Ya da abim benden diyelim ki hadi yüksek aldı. Bu neyi değiştirir ki? Her şey ortada.
Haklı bence de.
Ya biz bir aileyiz ya. Biz bir aileyiz. Yani biz birbirimizi olduğumuz gibi kabul edeceğiz ve sonsuza kadar seveceğiz.
Bravo Mehmet Ali. Bravo. Çok doğru söyledin.
Al kaldır kızım şunları ya. Biz niye kendimizle uğraşıyoruz? Al şunları. Al biz bize yeteriz canım. Aa. Gel.
Baba, annem testte senden yüksek almış. Gördün mü?
Al şunu, şu belgeleri de imha et, kimse görmesin. Benim evliliğimi sarsma kızım.
Anlaşıldı baba, bende.
Nasıl ya? Şimdi Aslı yengem senden zeki mi yani?
Bravo Aslı. 2 puan, iki, iki. Anne 2 puan. Ben uyudum, uyudum. Gece uyudum ondan. Senden de yüksek aldım, senden de yüksek aldım. Zekiyim, zekiyim, zekiyim.
Bitmez derdi tasası, iyi aile babası.